Ziya, hazır olun oğlum. Tamam hadi harekete geçin. Ya hadi.
Nereye gidiyorsun böyle müezzin? Acelem mi var?
Ne istiyorsunuz?
Canını.
Göreceğiz bakalım akıncı mısın değil misin? Bu herifleri güzel bir döversen anlayacağız akıncı olduğunu.
Ne oldu, dövüşsene müezzin.
Kardeşlerim, bu yaptığınız doğru bir şey değil.
Sana mı soracağız? Hadi dövüşsene müezzin. Ne oldu müezzin, dövüşsene.
Hicabi'yi mi dövüyorlar orada ya? Görürsünüz siz şimdi.
Ula! Hicabi ortaya almış dövüyorlar la. Yettim Hicabi, dayan. Gelirim.
Geldim Hicabim, geldim.
Ula Hicabi araya almışlar. Dağılın ula.
Seni kurtaracağım Hicabi, merak etme.
Ne oluyor lan orada?
Hicabicim, iyisin değil mi tatlım?
Tabii ki Hicabi'yi ben kurtardım.
Sen ne diyorsun be Concik? Ben kurtardım Hicabimi.
Ben kurtardım.
Ben kurtardım Concik.
Ben kurtardım dolgu topuklu.
Concik.
Gel buraya.
Concik.
Buraya gel hadi. Gel buraya.
Ne akıncısı ya? Bu sünepeden akıncı falan olmaz. Kendini bile koruyamadı. Ulan iki kız olmasaydı var ya.
O benim sevgilim, tamam mı?
Benim de beşik kertmem.
Git buradan, yer elması.
Sen gideceksin topuklu.
Akıncı! Ne haber, nasılsın? Ya çok komiksin Hicabi ya. Şaka yaptım oğlum. Hani Yılmaz senden şüpheleniyordu ya. O yüzden bir espri yapayım dedim. Ee, ne yaptın ilişki durumlarını? Gizem'le evleniyordun en son. Çok açtın araya ha. Yeter.
Sorma Murat ya. Kızın evinde iç güveysi gibi kalıyorum. Hala vermiyorlar kızı.
E peki sizinkiler kızı istiyor mu?
Nerede? Onlar da istemiyor. Anlamadım ki nasıl bir iş bu. Bir de deli Meryem var. Her gördüğü yerde bana evlenme teklif ediyor ya.
Benimle evlenir misin?
Evlenmiyorum ya. Evlenmiyorum seninle diyorum. Yok, laftan anlamıyor. Hayır, yanlış bir şey mi yapıyoruz? Bir kızın evlilik teklifini reddediyoruz diye. Günah falan mı işliyoruz acaba? Murat, bir kızın evlilik teklifini reddetmek caiz midir?
Bana mı sordun Hicabi?
Evet Murat, sana sordum.
Bu nasıl iş arkadaş ya? Yüzümüzü değiştirdik, Hicabi'nin sorularından yine kurtulamadık. Hay Allah'ım ya.
Caiz midir?
Bir saniye. Ben bu soruyu bir yerden hatırlıyorum ama.
Yani Yüce Rabbimiz biz insanlara çeşitli yollardan işaretler gönderir yeryüzüne.
Hocam, örnek verebilir misiniz?
Nasıl? Şöyle bir şey söyleyebiliriz. Mesela gökyüzünden aklınıza düşen bir soru bile bir işaret sayılabilir çocuklar. Değil mi? Bu ne ya?
Ay, ay, ay.
Değil, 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 değil.
Bu ne ya?
Ses ses deneme. Ee, Ziya hocam beni duyuyor musunuz?
Bu ne ya? Bu ses?
Hocam Hicabi ben. Ee, bir sorun vardı hocam.
Hicabi?
Ee, güvenlikten arkadaşlar bahçeden beni içeri almadılar. Sorumu buradan sorabilir miyim hocam?
Ya Hicabi oğlum manyak mısın? Ne yapıyorsun? Ödümüz koptu burada ya.
Hocam e, sorabilir miyim?
Derdin ne senin evladım?
E hocam sorsun tabii ya. Soru soru diyordunuz. Gökten indi işte soru.
Hı hı. Ne demezsin? Hicabi evladım bak.
E, hocam şimdi bir kız bir erkeğe evlenme teklif ettiğinde erkeğin hayır demesi caiz midir hocam?
Ne?
Ee, caiz değildir Hicabi. Caiz değildir. Yani bu durumda erkeğin kadına evet demesi gerekir. Aksi takdirde evlenip boşanacağı için hayır demesinin de hiçbir anlamı yoktur.
Ziya hocam da böyle cevaplamıştı. Nur içinde yatsın.
Amin Hicabi.
Nasıl yani Murat? Benim şimdi Deli Meryem'in evlilik teklifine evet mi demem lazım?
Yok, yok Hicabi. Yani bu durum farklı. Şimdi Meryem deli olduğu için bunun cezai bir şartı yok. Yani ister evet de ister hayır de.
Oh be. Vallahi rahatladım. Bir an kalbime iniyor sandım ha.
Rahat ol Hicabi. Rahat ol.
E ben camiye gidiyorum Murat.
Tamam, tamam. Hicabi, Allah'a emanet ol kardeşim.
Bil mukabele.
Dikkatli ol Akıncı. Seni yakalamak istiyorlar.